Çok konuşuluyor. Nedir bu işin aslı? Yani bunu böyle bir kısaca bize bir özetler misiniz? Çok önemli bir şey dile getirildi sizin tarafınızdan.
Şimdi bunu şimdi şöyle söyleyeyim. Bütün medyayı araştırın. Siz gazetecisiniz. Benim elimde de bu var.
Evet.
Sizin elinizde de var. Girin ve gerek Aziz Yıldırım'ın gerek diğer Fenerbahçeli arkadaşlarının beyanatlarını okuyun. Aziz Yıldırım'ın mahkemede duruşma esnasında söylediklerini bir okuyun. Bunu bana yapanlar cemaattir diyor. Hep diyor. En son duruşmada da söyledi. Demek ki Aziz Yıldırım'ı cemaatin bir komplosu bu hale getirdi. Çünkü kim komployu yapan kim? Cemaatçi polisler. Bu cemaatçi polisler bugün teker teker toplanıyor. Cemaatçi polisler sadece Aziz Yıldırım'a yapmadı. Cemaatçi polisler balyoz davası gibi bir davayı yarattı ve orada sahte deliller üreterek ve bu sahte delilleri kendi bilirkişileri vasıtasıyla değerlendirerek davalar açtı. 265 kişi ilk açılan davada yargılandı. Büyük bir kısmı yüksek rütbeli subaylardı.
Cemaatin amacı ne? Hedefi ne?
Orduyu ortadan kaldırmak. Nitekim başarılı da oldu.
Orduyu ortadan kaldırdı mı cemaat?
Kaldırdı. Bütün baş olanları, kıymetli olanları ortadan kaldırdı, sildi.
Nedir nihai hedefi size göre? Ne görüyorsunuz? Yani ne yapmak istiyor olabilir o zaman?
Şimdi o gittiği tarihe bakın. Amerika'ya kaçtığı tarihe bakın. Niye kaçtı?
Fethullah Gülen'i kastediyor.
Evet. Yargılanıyordu ve son karar verilecekti. Verilmeden evvel kaçtı.
Bir mahkumiyet çıkmadı ama aleyhinde kendisiyle ilgili.
Çıkmadı. Hayır. Ama çıkacak diye. Ha, aha.
Çıkacak diye böyle bir beklenti, böyle bir endişeyle.
Evet, evet, evet.
Son kertede nedir size göre? Yani bu konuları yakından izleyen bir hukukçu kimliğinizle soruyorum. Yani cemaat denen yapının hedefi Türkiye'de nedir? Bütün bu yani sözü ettiğiniz, iddia edilen, anlatılan futbolda, siyasette, orduya karşı kumpas dendi. Ne olduğunu düşünüyor?
Şimdi bu, hani biraz evvel sordunuz ya, Türkiye insan hakları doğrultusunda dünyada nerededir diye.
Ne yapmak istiyor?
Bu onunla ilişkili bir cevap olması lazım.
Fethullah'ın amacının Türkiye'de dini esaslara göre kurulmuş bir devlet yapısı olduğunu düşünüyorum. Yanılabilirim.
Bunu yapabilecek gücü var mıdır? Var mıydı?
Onu topluyordu zaten.
Bunu yapmaya çalışıyordu Fethullah Gülen. Bütün bunlar bunun bir şeyi midir yani?
Fethullah Gülen 71 senesinde yapmış olduğu bir açıklamada altın nesil yetiştireceğiz demiştir. Ve nitekim yetiştirmiştir. Neler yetiştirmiştir? Ben üniversitede olduğum için biliyorum. Üniversitede öğrencilerine yurtlar kurmuştur.
Okulları böyle mi değerlendiriyorsunuz? Yurt dışındaki okullar bunun bir şeyi midir?
Yurt dışında değil, ilk önce yurt içindekileri değerlendirin. Yurt içinde bu çocukları evlere almıştır. Evlerde bunları eğitmiştir. Para yardımı yapmıştır. Kendisine bir güvenen gençlik yaratmıştır.
Evet.
<coughs> Bu gençlik bugün idari mekanizmada belli mevkilere yerleştirilmiştir. Bunu yaparken okulların girişlerine masalar kurulmuştur. Gelen öğrenciler, üniversiteye kaydolulan öğrenciler buralarda bu evlere kanalize etmiştir. Düşünün, Anadolu'da bir ailenin, orta geliri olan bir ailenin çocuğu geliyor İstanbul'da, koskocaman bir şehirde, kaybolmuş bir vaziyette. Biri geliyor diyor ki gel sana yardım edelim, şurada bir evimiz var. Sen orada kal, gayet sıcak, yemek var, şu var. İşte arada sırada da seminerler oluyor, ona katılırsın. İlk önce bunu söyledim de daha önce, mülkiye, askeriye, bir de yargıya adam yetiştirmek istemişlerdir. Bunun dışında askeriye de vardır. Askeriyede başarılı olamamışlardır çok ama gene de yerleştirdikleri vardır. Ki Balyoz davasında onlar
Şu anda etkili yerlerde var mıdır Türk Silahlı Kuvvetleri içinde size göre?
bilemiyorum şu anda.
Ama bu denendi diyor.
Bu denendi.
Denendi.
Denendi ama mülkiye, adliyeye girildi.
O zaman hükümetin, devletin ve bir takım kurumların Gülen cemaatine ve yani paralel yapı ile ilişkilendirildiği için söylüyorum Gülen cemaati diye. Bu attığı adımlar, yani okulların kapatılması da dahil olmak üzere attığı adımlar doğru mudur, yerinde midir bu gözle bakılıp?
Yerinde olup olmadığı benim ilgilendirmiyor. Ben sadece olayı teşhis ediyorum.
Anladım. Anladım. Peki siz bir hukukçusunuz. Amerika Birleşik Devletleri iade eder mi Fethullah Gülen'i bugünkü bu yani hukuksal veriler varsa neyse onlar? Veya Sayın Cumhurbaşkanı deport edilmesini, yani sınır dışı edilmesini ben tercih ederim dedi. Bunlardan hangisi mümkün olabilir bir hukukçu kimliğinizle?
İade edebilmesi için bir dava açılmış olması ve bu davanın da verilen bir mahkeme kararının Amerikan makamlarına gönderilmesi ve ondan sonra da iade istenmesi söz konusu olabilir. Ancak siyasi amaçla iade gerçekleşmez. Eğer bu bir siyasi davaysa iade edilmeyecek demektir. Onun için Cumhurbaşkanımız deport edilsin diyor. Yani Amerika kendiliğinden yani.
Bu ihtimal daha mı kuvvetlidir? Bu böyle bakılsa.
Yok, ben bu ihtimali hiç görmüyorum. Zaten onu oraya çağıran Amerika'dır.